Ödev de bittiğine göre üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz?
Oh yeah, pıçı pıçı pa, cıppada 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 cıppada.
Anneciğim niye bunun üstünde? <laughs> Arkadaşlar bugün çok beklediğiniz videoyu çekeceğiz. Efe ödevlerini çok istiyordu bugün ama Efe ödevlerini bitirene kadar asla izin vermedim. Ödevlerimizin komple hepsi bitti mi?
Bitti.
O zaman bugün ne geliyor?
Kral köle.
Kral Köle geliyor. Teyzenin bundan haberi yok biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
E ne yapacağız o zaman? Görevlerini hazırladın mı? Neler yaptırmak istediğini biliyor musun? Ha? Bilmiyorsun. O zaman düşünürken ilk görevimiz ne?
İlk buraya gelsin.
İlk buraya mı gelsin? Anneciğim hayır, önce dış, dışarıda işi var.
Hayır, ben kral değil miyim?
Efe daha onun bundan haberi yok.
Ben kral istediğimi yapacağım.
Hani nerede kralsan bir tacın bile yok. Nerede?
Tacımı da
Tacın nerede ya? Ne yapıyorsun Efe? <laughs> E o zaman teyzeni aramamız lazım kralım. Bir arayın da şu köleyi o zaman çağıralım. Ne dersin? Ara bakalım. Otur otur, seni göremiyorum. Hı. Ara bakalım. Köleyi arıyoruz arkadaşlar. Kral köleyi arıyor. Krallık döneminde Efe var mıydı ki böyle ya? Telefon falan.
Ya.
E o zaman. <laughs>
Allah! O ne?
Sence bu ne?
Hiç tahmin etmek istemiyorum.
Bence de tahmin etme çünkü gerçekten şu an duyduklarına sevinmeyeceksin.
Kapat kapat istemiyorum, konuşmayacağım, kapat.
Kapatmayacağım.
<laughs> İstemiyor Efe.
Lütfen.
Hadi annem sen bir kralsın ve krallığını göster ona.
Neyse çabuk buraya gel.
Efe bak hastayım, bak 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 yüzümün gözümün haline bak bak. Boş ver beni köle yapma.
Hı.
Hı?
Ana.
Çabuk buraya gel ilk.
Çabuk buraya gel.
İlk buraya geliyorsun ama
Ya
İlk buraya
gel.
oğlum işim var işim var.
geliyorsun.
İşimi, işimi halletmem lazım.
Hı, buraya geleceksin.
Tamam işimi halledip geleyim olur mu?
Ben kralım, ilk buraya gel dedim de.
Hayır. Ben kralım, ilk buraya gel çabuk.
Ya kapat kapat aldık gına getirdiniz bana gına.
<laughs>
Kapat, kapatmayacağız.
Bekliyoruz seni. Kölesin bugün, köleliğini bil. Anlaştık mı?
Bak bir şey istiyorsan bir şey söyleyeceğim. Bir şey istiyorsan söyle, beni zıp yere gönderme eve lütfen.
Yok, istemiyorum.
İstemiyormuş.
Bak göz, göz kırptın gördüm göz kırptın.
Yok,
İstemiyorum işte.
İstemiyorum de.
Tamam geliyorum ya oğlum ya.
İstemiyorum.
Of.
Bekliyoruz, hadi gel bakalım.
Saçımı başımı yolacağım. Bay bay.
Yola. <laughs> Hadi bay bay.
Yollama yine de gel.
<laughs>
Yürü.
Hadi bekliyoruz, bay bay.
Hadi bay bay.
Mutlu yıllar.
Annem ne mutlu. <laughs> Şimdi buraya geliyor ya. Ne yapalım biliyor musun? Muhtemelen o gelirken eve doğru çıkacak, hiç bizi aramayacak. Tam e, böyle gelmesine bir kırk dakikaya yakın.
Geldiğinde ondan bir şey isteyelim.
Evet, yollayalım onu dışarı, tamam mı?
Tamam.
Bekleyelim bakalım. Daha buraya gelişi bir kırk dakika sürer çünkü.
Yok bir, bir iki saat sürer.
Ne iki saat annem, kırk dakika anca sürer ya. Hadi bekliyoruz şimdi onu. Ne yap? Efe geldi geldi geldi. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Aç bakalım. Aç bakalım. Nereye? Nereye? Gitti Efe, gitti. <laughs>
Hadi.
Taktı, görüyor musun? Direkt geldi, geri gitti.
Ay ya Efe ya çok fenasın.
<laughs>
Ne?
Ne?
Crispy
Ay Pringles, Pringles.
Ne?
Pringles mı?
Ben şimdi.
Şimdi.
Ben şimdi.
Dur vicdansız bir iki, iki dakika bir şeyler.
Oğlum, oğlum bir gireydi içeri ya.
Bir bardak su içeydim bari.
Hayır, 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 hayır.
Efe köleye bir bardak su bari verelim.
Hayır, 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 hayır.
Bir bardak su ya.
Hayır, hayır, hayır.
Anneciğim bir bardak su. Emir su verelim mi bir bardak?
Hayır Emir, no, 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 no.
Montumu da hiç çıkarmadan gideyim hemen.
Efe yazık, dur bekle ya, bekle. Kralım lütfen çekilin önümden. <laughs> Çek ben.
Ben kralım.
Ya.
Teyzeciğim gelemiyorum.
Efe bir bardak su vereceğim.
Baksana Pringles istiyor.
Dur, ağzı kurumuş. Vicdansız ya.
Emre yoruldum ya.
Aa, gerçekten köle. Abla. Üzgünüm abla.
Ya bu nasıl ev ya? Bu nasıl krallık ya?
Su bitmiş. <laughs> Abla özür diliyorum.
Böyle krallık mı olur?
Su bitmiş anneciğim. <laughs> Su istetelim. Anneciğim su bitmiş. Su, gir içeriye. Gel. Gitti mi? Gitti mi?
Hı!
Ya ne yapıyorsun ya? Al bir yudum su iç. Al yudum iç.
Bu ne? Vermeyeydin babaydın.
<laughs> Su isteteceğim ya.
Bu ne kızım?
Sana da yaranılmıyor.
Anne burada su var damacana.
Yürü git hadi. Nerede?
Balkonda.
He iyi tamam o zaman. Hadi tamam hadi.
Gidin rahat bırakın beni, çıkın. Defolun.
Kapat ya. Efe çok vicdansızca oldu ama bu.
Hadi.
Evet anne. Gaddar kral.
Ha, kral tacı, kral tacı.
Efe. Kral tacın mı? Açsam mı acaba?
Şifre Pringles.
Şifre Pringles mı? Krala sormam lazım, bekle. Efe gel gel. Kapıyı hemen açtırma, şarkı söylet ona. Tamam mı? Bekle.
Teyze şarkı söyleyeceksin.
Kız oğlum dışarıdayım ben.
<laughs> Söyle de.
Söyle not bir.
Aman ne acılar çektim. Oğlum acı çekiyorum. Açın lan kapıyı.
<laughs> Açayım mı kapıyı?
Aç bakalım.
Tamam açıyorum hadi.
Anne.
Hadi gir bakalım. Vallahi kızacak. Bunun acısını senden kötü çıkarır. Ben sana söyleyeyim de.
Dur ben saklanıyorum.
Şu an kralsın, istediğini yapabilirsin. Köle olduğun gün gelecek ama. Bakalım nerede? Tubi. Geliyor teyze. Bir şarkı söyle teyzeye.
Dede bir yerde yemek yedi.
Annem o nasıl bir şarkı öyle?
Onun trikisi.
Bir de Michael Jackson'ı söyle bakalım. Hayır anne, benim acımı okey söyle hadi. Bir de dans et, dans et. Bak.
Çok iyi.
Bak.
Anne.
<laughs>
Ay okey yani. Sesin geliyor, aşağılara kadar geliyor sesin. Niye çok iyi diyorsun?
Git.
Buyurunuz kral, kralım. Buyurunuz prensim. Bu da prens mi?
Şimdi de şimdi de istemiyorum ha.
Hayır, bu da şey,
Ne?
Şimdi de istemiyorum.
soytarısı. Soy istemiyorum mu?
İstemiyorum diyor. Buyurun prensim, siz alın peki. Bak prens ne kadar
Anne.
O
kaprissiz.
Aa nasıl bir şey bu?
soytarı.
Aa başka bir
Ne soytarı, beni soytarı ettiniz be.
<laughs> Tamam anne, bu da yenisi sende.
Kabı değişmiş, kabı.
Pringles işte, al.
Kabı değişmiş.
Al tamam al.
Ben ya kabını değiştirmişler. Allah cezalarını vermesin değil mi?
Sen yaptın, gel buraya. Dede.
Dur oğlum bir dakika.
Kavga yok, kavga yok. Şu kapıyı kapatayım, bekleyin bir ya.
Beni çok anne.
Evet annem, Pringles. Abin sevineceğine sen sevindin. İyi misin?
Tükendim. Yani şunu var ya, yolda gelirken söyleseydiniz ne olurdu be?
Yoruldun mu? Ne olurdu be, ne biçim kralsın, vicdansız kral. Yürü. Yürü.
Yok, sıra oyun odasında.
Ya bir gidin ya.
<laughs> Yapmıyor kralım, yapmıyor. Ne yapacağız?
Yapmasın, ben onu şimdi acı bir, bir şey diyeceğim bir dakika ona.
Ne yapacağız?
Bir iki dakika bekle.
Ay canım. Ya bak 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 köleye bak, yaralı verileyim. Gel Allah aşkına yakın çek. Bak yapmayın.
İşte tamam, tam köle olmuşsun.
Yazıktır bana. Hasta köle bu. Kral yapmıyorum.
Tamam.
Krala meydan okuyorum.
Tamam o zaman dört yüz Robux alıyorsun.
Onu şimdi tamam vazgeçtim. Odayı toplarım ben. Çekin.
Odayı toplar, odayı toplar. Yürü git odayı topla
Robux nereden
Yok, Robux'u da
bence de.
çıktı ya?
Robux'u da toplayacaktı.
Efe Robux Mobux yok.
Var var.
Ne Robux'u ya?
Efe Robux falan yok.
Bir şey söyleyeceğim. Kral dediğin Roblox.
Ben kralım ya, ben kralım ya. Ben kralım ya, ben kralım ya.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Tamam ya.
Hiç kral Roblox oynar mı? Nasıl kral ya?
<laughs> Ya arkadan vuruyor bana. Vuruyor ya, vuruyor, bacaklarıma vuruyor bu hep.
Kraliçe.
Ya işte bir şey yapayım ya, Robux alacak ya.
Ulan ben bir kraliçe olayım, sen var ya neler yapacağım sana. En pahalı şey. Oh kolumu kırdım.
Allah çarptı işte. Çok iyi oldu.
<laughs> Köle çarpıldı.
Kolumu kırdım be.
<laughs> Hadi oyun odasını toplamaya yürü.
Kralın sarayı da bir değişik. Oh.
Kralım, size üzüleceğiniz bir şey olacak oyun odasında, biliyor musunuz?
Ro Robux al, Robux alacak.
Oyun odasına yürüyün. Oyun odasında üzüleceğiniz bir şey olacak kralım. Oyun odası toplu çünkü kralım.
Tamam.
Tamam kral. Oh, Allah.
Hayır tamam tamam tamam, sakin sakin tamam.
Kral bir dakika.
Almaz almaz, Robux'u almaz.
Sen ne biçim kralsın? Atlı atacağım seni topu havuzuna.
<laughs>
Aa, bana ne çıkarım.
Git bakayım yürü. Haydi yallah. Haydi kal burada sen.
Böyle kal, krallığa çok yakıştı burası.
Heh, yürü. Çıkın çıkın kaçın buradan kaçın. Kral kalsın burada.
Ka Emir yürü, koş koş koş, kaçıyoruz.
Yürü koş koş koş.
Ama toplayacaksın burayı. Anne.
Oh.
Tamam burayı toplayacaksın diyor.
Al sana.
Tamam daha çok dağıtma yeter lütfen. Allah. Hadi.
Krala bak, gözlüğü de kaymış.
Hadi.
Tacı da gitmiş şey olmuş.
<laughs> Kalk hadi toplasın.
Böyle kral olur mu ya? Kralın üstüne atlıyoruz.
Yok.
Emir gel, Emir gel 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 koş.
Burası çok rahat.
Emir koş, kralın üstünden kay.
Efe yemin ediyorum linç edecekler seni şu an.
Hadi kay kralın üstüne. Allah!
Hadi kalk da toplasın bari görelim bir oturalım keyif yapalım hadi.
Kalkamıyorum. Kalkamıyorum.
Ya Allah, kaldırmak da bize gel kaldı.
Niye? Yok.
Sen kaldır.
Kalk, kalk sen kaldır bak.
Beni kucağına al.
Kafama da kaldırayım mı?
Kaldıramaz kalk hadi. Kalk.
Ay gel kral. Allah kral. Ne yapıyorsun kral ya? Allah seni kral.
Efe, Efe ne oluyor ya anlamadım ki.
Allah kral düşüyor.
Ha otur sen şimdi kral gibi otur bir keyfini çıkar. Ha. Bak abla bak nasıl oturuyor bak.
Ha. Ben sana kral göstereyim ha şimdi.
<laughs>
Krala bak.
Bütün
Anne, anne.
soytarı sana yardım edebilir.
Soytarı değil o, prens.
Soytarı. Kralın soytarısı.
Emir sendeki bendeki prensim. Prensim diyor annesi.
Tamam peki prens.
Gel prensim gel.
Minik prens.
Anne.
Prens.
Arı bız bız bız.
Arabası o zaman.
Sen kraldan emin misin ya?
Bir şey mi var?
Abi bir şey diyemedim.
<laughs> Hadi, hadi topla buraya hadi hadi.
<laughs> Ben de buna. E topluyorum, o da atıyor.
Hayır hadi hepsini topluyorsun.
Emir fırlat topları.
Hayır oğlum. Aa.
Aferin hadi bir daha Emir bir daha.
Emir'cim ama prensim lütfen sana da iyi dedik, bir şey yaptın ha, suyunu çıkarıyorsun.
Efe çıkıyoruz hadi odadan toplasın buraya gelelim.
Çıkmıyor ya.
O zaman, o zaman söyle prensine yaramazlık yapmasın.
Vallahi istifa ederim ha.
Edemezsin.
İstifa ederim ha.
Edemezsin ya.
Neyi edemiyormuşum?
Vallahi yapar.
E
To topla burayı şöyle peşimden gel. Çok kötü şeyler var.
Allah. Emre kralım.
Hadi ben çıkıyorum.
Ah.
Vallahi ben çıkıyorum. Kralım geliyor musunuz?
Ee, ee.
Gelin siz de kralım topla.
Ben geliyorum.
Sen de <laughs> kaçıyor koş.
Yok ya.
Allah.
Emir koş gittiler koş. Pringles'ını da al yürü. Yürü koş annem.
Anne.
Ha annem. Ha, aferin sana. Akıllı oğlum benim.
Yatmak yok. Kalk kalk.
Hastayım, bırakın beni ya.
Robux alacaksın ha kalk.
Öyle krallık olmaz.
Eve Robux yok dedim sana.
Anne. Anne.
Nasıl Robux saldırıyorsun ya? Pardon.
Aldırıyorum ya.
Robux falan yok. Burada ben girerim araya.
Kalk. Giremezsin ya.
Sen kimsin ya?
Kık.
Sen kimsin?
Giremezsin ya.
Ben kralın askeriyim. <laughs> Askerim ben, istersen bütün her şeye karışırım ben.
Sen kimsin kardeşim?
Tamam atlıyorum o zaman işte.
Hayır tamam tamam şaka yaptım, tam şaka yaptım.
Ben kral ne derse onu yaparım.
Abla kalk hadi o zaman yürü. Yürü kalk Robux'a. Kalk.
Parasını verin.
Kalk kalk.
Parasını verin.
Para mara vermiyorum.
Tamam tamam annem.
Çok
Köle. Ya
Anne bak.
hevesliydi.
krala bak krala.
Allah.
Çok hevesliydi, çok hevesliydi.
Köle. Kölenin kazandığı üç kuruşu altınla şey yapıyor.
Hadi kalk kalk.
Hadi hadi kalk hadi. Evet bilgisayarı açtı. Kral açtı. Kralın bilgisayarı var. Krallık döneminde bilgisayar var. O kadar gelişmişiz.
Allah bilgisayarım çok oldu bak. Oo, şu mouse'a bak şu mouse'a.
Mouse'a baktım annem. Nesi var mouse?
Bak şu masa var, şu masa.
Işıklı mouse. Evet kralın.
Dijital krallık.
Şu masa görmedim. Değişik masa.
Hadi.
Hadi tamam şu Robux, Robux'u alalım kurtulalım.
Açtın mı Roblox'u? Kaç Robux'un var?
üç yüz on iki.
üç yüz on iki Robux'u var Efe'nin şu anda. Kralın üç yüz. Neyde harcayacaksınız kralım? Kaç Robux istiyorsunuz?
sekiz yüz. Hayır hayır dört.
Geliyor şamar.
Dört.
Şak şak şak.
Ne oldu aşkım? Ne oldu sen söyle bana.
Tak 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 tak. Heh. Kaç Robux?
Emine bakayım.
dört yüz Robux mu? O zaman dört yüz Robux'la biraz sonra şurası yedi yüz on iki oluyor.
Of of.
Hazır mısın buna?
Değilim.
Hazırsın. Çünkü sen kölesin bugün.
Ee, ne kadar sevindin Meryem sen.
<laughs> Çünkü ilk defa Robux'un parasını ben vermeyeceğim.
Oh maşallah.
<laughs> Hadi. Bakın tam bir köle gibi oturdu oraya. <laughs>
Yıkılmışım burada ben.
Anneciğim üz üzgün ol birazcık.
Gel gel dört yüz Robux'u gör gel.
Bakayım.
Bak söyleyince ne kadar kolay. beş dolar dört doksan dokuz ama Türk parasına çevirince çok büyük rakam. Ellerimi göstermeyin.
yetmiş beş lira.
yetmiş beş mi? yetmiş beş mi oldu?
Vallahi teyze yetmiş beş olmadı mı?
Bakmayın.
Bakmıyoruz tamam. Yazık gitti garibin paraları.
Teyze yetmiş beş oldu değil mi?
Evet annem yazık.
Anne. seksen olmuş. Vallahi seksen olmuş.
Sen de utanmadan hala istiyorsun öyle mi?
Aa.
Bunun acısını kötü çıkaracak bak. Yaklaşık bugün ayın kaçı?
Aha.
Bugün ayın bugün ayını söyleyeyim sana.
otuz beşi.
Bugün ayın beşi ya Efe. on iki gün sonra ne yapacaksın? Kral köleye de gerek yok. on iki gün sonra teyzenin doğum günü Efe.
Anne.
Yandın. Sen yandın.
Kaçarım.
Bakın arkadaşlar yetmiş üç T L'ye gidiyor. Kralım emin misiniz? Acıyın şu köleye be.
Ay şey yapıyorum. Al seyret.
Ne?
Robux'u seyret.
Güncelliyorum bak. Kaç olacak?
Görmedik ki.
Ya aldım tamam yeter. Kör olmak istemiyorum daha.
Efe tamam bugünlük yeter. Bitti zaten. Daha Nirvana'ya ulaştın. Görmedin mi?
Param gitti, pulum gitti, gücüm gitti.
Yok daha bir, bir sekiz yüz daha alacak o.
Ablalar ne yaptınız siz bana abiler?
sekiz yüz Robux daha alıyor.
Anneciğim hadi otur. Zıvanadan çıkma istersen. Bugün senin krallığın burada biter.
Bitti krallık tamam.
Biter.
Artık benim.
<laughs> Efe. <laughs> Efe tamam artık krallığın bitti.
Tamam.
Sen paşa paşa otur yerine.
Pringles'ı da ben yiyeyim bari.
Ye.
Afiyet olsun. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Yazık daha acıyorum artık, isimlere geçiyoruz.
Bunu da
Ben acımıyorum.
bak, bak bu bile durmak istemiyor kafamda. Aman ne acılar çekti.
Efendim tak Emir tak. Bugünün bir tane kralı da sen ol. Tak bakayım. Tak. Evet aferin sana. <laughs> Bak abla bir kralın daha var artık. Bak.
Ya bir gidin ya. Beni Abo.
Bak ama bak bir görmedin. Bak abla bak nasıl tatlı bir kral ama.
Oy senin krallığını yerim be. Senin küçük Michael Jackson. <laughs>
Kral.
Yoki, aku nane.
<laughs>
Anne. Agoli.
Çok güzel söyledin annem çak.
Evet, isimlerdeyiz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Ar- Arkadaşlar benim krallığım bitti burada.
Like tuşuna basın, şu an istiyoruz. Bitti.
Bak.
Sen yandın. <laughs> Krallığın yeni ödevleri geldi. Onları yapıyor kral.
Arkadaşlar dün biliyorsunuz birçok mesaja cevap verdim. Ee, on dört sayfa isim çıkarttım. Ee, çünkü oy yerini çarptı.
İyi misin şimdi? İyisin, iyisiniz kralım.
O da çarptı benim gibi. Başlıyoruz. Ömer Asaf, Onur Tiryaki, Emir ve Metehan Yanar, Elif, e, Ecem Nur <coughs> Alabalık selam istemiş.
Selam.
Selam. Emir gel sen selam ver.
Eyem.
Aferin. Melika bizi izliyormuş Gürcistan'dan. Melika'ya selam olsun. Damla Tuncay, Afra, Nil Acarca, Betül, İsmail, Azra, Cemal, Adana'ya selam istemişler. Selam olsun. Cansu Muştu, Bahar Görentaş, Betül Kök Köksal ne yapıyorsun Emir? Dans ediyor Emir. <laughs> Betül Köksal, Belinay Erdeveci ve Cemil Erdeveci kardeşlerimiz. Elif Hira Ünlü, e, Yaren Özer, e, Tubi'den selam istemiş. Selam olsun Yarenci. Zeynep Hamza ve Yiğit Efe Kambur, e, Remziya Rasim, Suedam, Meyra ve Zümra selam istemiş. Selam olsun. <laughs> Emir, Roda, Elif Nur, Neslihan Hiç Durmaz, Asel Berra, Bulut ve Ufuk, Zeynep Simay, Yosun ve e, Yamaç e, Güzel, Osman Musab, Reyyan, evet Sudem.
Isoki, akanene, isoki,
O da size Michael Jackson şarkısı söylüyor bu arada.
isoki, akanene,
Arkadaşlar bu arada söylediği şarkıyı soranlar var. Michael Jackson'ın Smooth Criminal şarkısını söylüyor.
Smooth kriminal.
Kriminal, pardon kriminal demeyeceğim. Kriminal diyeceğim arkadaşlar.
Isoki, akane,
Rüya, Nilüfer, Ayşegül, Ümit, Melek Kocaman ve Altan İbrahim Akuş.
isoki, akanene,
Alkan, ha arkadan fon müzik ver sen, süper.
akanene, isoki, akanene, isoki, akanene, isoki, akanene, isoki, akanene, isoki, akanene, isoki, akanene,
Derya görmüyorsun. Bak, bak, bak hareketler yapıyor. Ay canım. <laughs> Ayaz ve Poyraz ikizler, Nisa Berilcan, Ömer Asaf, Beyza, ha, Ömer Asaf'ı okumuştum. Beyza İrem Kaman, İlkim Liva Yazıcı. E bir ama dur tamam Aygonne.
Tamam annem, tamam benim acı
<laughs>
isoki,
okey, tamam anladık.
Behram, Bedirhan, Samiye ve Fuat Kaya, Navit.
isoki, akanene, isoki, akanene, isoki, akanene,
Tamam anladık anam anladık. Çok.
Emir bak git, orada Pringles var.
Hani?
Mutfakta annem, koş bak mutfakta koş. Ha, git git.
Koş koş koş.
Oku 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 oku.
Navit, e, Deniz Efe Yıldız, Medine, Fatma Deniz. E, hepinize selam olsun arkadaşlar. Bakın burada dünya kadar isim var okumam gereken. Hepinizi okuyacağım inşallah. E, lütfen üzülmeyin. Bizi beğenmeyi unutmayın. E, abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar.
anne, anne, dede,
Kandırıldın değil mi? Emir salonda salonda Pringles, koş salona bak.
Koş! Bir, iki, üç.
Koş koş annem salona bak.
Değil orası Emir, nereye gitti?
Boş ver sen bırak.
Doğum günü olan herkesin doğum günü kutlu olsun. Sağlığınıza çok dikkat edin arkadaşlar. Biliyorsunuz biz çok zor toparlandık. Ben hala tam toparlanmış değilim. Yüzümün haline bakın.
isoki, akanene.
Aha geldi yine.
<laughs> Bizim evin delisi.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Sizi seviyoruz.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.
Bye bye. Bye.